The Hood'dan ürünlerinizi dropshipping yapıyorsanız nelere dikkat etmelisiniz? Bu videonun sonuna kadar izlediğinizde göreceksiniz. İlk önce almış olduğunuz ürünü arkadaşlar diyor ki otuz pound üzeri yaparsanız U K'de ücretsiz delivery yapacağız ama buradaki senaryoda ürünümüz on üç pound. Ne yazık ki biz kargo parası ödeyeceğiz. İlk önce ürünümüzü seçiyoruz. Seçtikten sonra kargo seçeneğini seçiyoruz. Bize üç tane option veriyor. E, normal delivery, ertesi gün delivery ve ekstra hızlı delivery olarak ve hepsinde farklı bir fiyatlandırması olduğunu görüyoruz. iki pound, dört pound, sekiz pound. Biz buradaki senaryoda standart delivery'yi seçiyoruz. Standart delivery'yi seçtikten sonra üçüncü adımda ödeme seçenekleri. Burada kredi kart, debit kart, Visa, PayPal ve Alipay ile ödeme yapabildiğinizi görüyorsunuz ki Alipay her yer yapmıyor. Bence güzel bir şey. Ondan sonraki süreçte arkadaşlar adres bilgilerine girdikten sonra siparişinizi görüyorsunuz ki buradaki senaryoda adres bilgisi müşterinizin adres bilgisi olacaktır. Bundan sonraki süre içerisinde giriyoruz. Kendi internet hesabımızdaki The Hood'daki account numarasını arkadaşlar ki buradan siparişimizi nerede olduğunu, nasıl olduğunu ve ne süreçte olduğunu kontrol edelim. Ürünün üzerine tıklıyoruz. Ürün on üç pound ve ayrıyeten de iki pound da kargo parası pound para ödedik. Peki müşteri ulaştığında fatura gidecek mi? Şimdi onu birazdan göstereceğim. Bundan sonraki süreçte ürünü nasıl takip edeceksiniz onu gösteriyorum. Track Your Order bölümüne geldiğinizde Royal Mail Tracked, yani Royal Mail ile takip numarası eklenmiş bir şekilde geldiğini sistemden görüyoruz. Fakat bu numaralı Tracker Face ya da dediğim gibi çevirmediğiniz takdirde eBay'e yüklerseniz arkadaşlar ya sadece bu toptancıyla çalışın, başka hiçbir toptancıyla çalışmayın. Aksi takdirde hesaplarınız kısıtlanabilir. Peki ürünümüz ulaştı. Ürünün kargo numarasını girdik, takip numarasını Tracker Face'ten çevirdik, müşteriye gönderdik. Bu güzeldi. Fakat müşteriye ürün ulaştığı zaman ürünün içerisinde nasıl müşteri bir süreçle karşılaşacak? Gelin şimdi ona bakalım. Üzerinde kutunun gördüğünüz gibi kendi markasının logosu var arkadaşlar. Bu birinci, e, çok da iyi değil ama dediğim gibi hiçbir zaman problem de değil. Çünkü bu videoyu izleyip beğendiğiniz için bu süreçleri önceden görüyor ve müşteriden böyle bir complaint almıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden çok teşekkür ederim beğendiğiniz için videoyu. Şimdi sırada gelelim. İçerisinde takip numarası bu şekilde gelmiş. Her şey güzel. Güzel bir hoş bir paketi var. Peki ürün içerisine acaba fatura koydular mı? Şimdi en önemli süreç bu. Çünkü bunları bilerek çalıştığımız takdirde hesabım kapandı, hesabım flag yedi, müşteri negatif feedback verdi gibi süreçlere ulaşmayacaksınız. Dediğim gibi bu kanalı takip ederek böyle sürekli güzel içeriklere de ulaşabileceksiniz. İçerisinde bakalım fatura var mı arkadaşlar? Ürün gelmiş, içerisine bazı, e, reklamlar ve diğer şeyleri koymuşlar. Bunlar güzel, müşteriyi mutlu eder, rahatsız olmayın. Ürünün içerisinde ekstra bir şey yok. Hediye indirim kuponları var. Bunlar, e, aslında kendi çalıştıkları şirketler ya da kendi şirketlerin indirim kuponları ki müşteri, belki böyle insanlar var. Böyle yüzde elli, yüzde yetmiş indirim kuponu mutlu olacaktır. Ve ürüne bakıyoruz. Ürünün fiyatı bir yerde yazıyor mu arkadaşlar? Gelin detaylı bir şekilde bakalım. Ürünün burada herhangi bir şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi bir fiyatı yok. Ürünün faturası da yok ne yazık ki. Bu o zaman bize on puan kazandırıyor. Bir sonraki videoda arkadaşlar şimdi görüşmek dileğiyle, e, yorumlarınızı bekliyorum.